Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve yakın arkadaşından röportaj görüntüleri gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, röportaj sırasında arkadaşıyla beraber birçok soruları yanıtlamış oldu. Kerem Bürsin'le sık sık görüntüleri çıkan Hande Erçel'i yine muhteşem görüntülerle izliyorsunuz ve paylaşımlarımızın devamı da gelecek arkadaşlar. Sizler için çok güzel görüntüler getireceğiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den muhteşem birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmış olacağız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı seve seve bekliyorum. Hanker çiftinden daha hoş görüntüleri sizler için paylaşacağız.